Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Happy Wheels oynayacağız. Ee, Ordinarius Gamers'tan abone sayımız dört olmuş. İyi. Böyle bir bakalım. Bugün de rating alanlara bakacağız. Haftanın. Buna girelim. Rob Swing Rainbow. Bir video çekmiştim arkadaşlar. Atamadım ona. Aa, bunu oynadık zaten ikinci bölümde. Çıkalım o zaman. Buna girmeyelim. Haft- yok. Buna gireceğiz de. Rating alanlar bugünün. Sabah zaten sadece öyle. Yani bilmiyorum. Buna ne kasıyor be ya? Şu oyunu kapatayım alttaki. Kapattım. Neden böyle kasıyor ki? Bilmiyorum. Atamadım. O siniri bozdu. İyisin değil. Ölüyoruz. Patlayacak mıyız? Ne oldu? Anam. Kapı bir aç. Aa. Aa. Bir daha. Abi ne kasıyorum bir bölüm. Her yer kasıyor. Her şeyi kapatıyorum. Map'ten kasıyor, map'ten. Hmm, Kassana lan, kassana. Şu göze atayım mı? Bir toz e. Ne yapıyorsun la? Hadi la. Doktor bir at. Annenin babasının adını yavrum. Vah. Kırdın la, kırdın. Öldüm. Olmadı. Patlıyorlar, patlıyorlar. Boom. Ha. Her türlü öleceğiz, onu söyleyeyim. Aa, arkadaşlar Minecraft davalık olmuş, sebebi çocuk adam bir Photoshop mu ne yapmış resmen. Minecraft kanlı diye. Ay kanlı değil de kanlı yok. Ne o kan? Şeyden mafya babası falan yapmış salak adam. Oyun oynayamadan gitti la. Gitti mi tam belli değil. Yanlış bilgi vermeyeyim size. Billy gel yavrum gel. Seni de atacağız bile. Gel katım gel. Tusa Billy. Yine mi düşecek Billy? Gel topum gel.
Hadi. Ne geldi? Ne oluyor? Anlamadım. Attım şimdi doğru ikiye. Kapı geldi. Aa, geldim. Hello. I am going to play game. Door bir açıldı. Dur. Amacımız kapı iki. Aa, olmadı. Kasmayı kestim ha. Top nerede? Anam değil. Ha, bu olmuyor arkadaşlar. Feci kasıyor söyleyeyim de. Don't move'a geliyoruz. Şöyle. Hmm. Kalp mi? Come on. <laughs> Niye böyle? Oldu. Oh. Biz oynamıyoruz. Kalbi hareket ettirebiliyor musun? Yok. Çubuğumu döküyorum yo makarnaya. Aa, ne oldu? Nereye düşüyoruz? Aa, kalp ameliyatı niye yapamadık? Girmedi, evet, bu da böyle. Böyle dur. Şöyle kulaklığa takmayayım. Ketçabı. Aa. Bir saniye. Nam. Çıkıyoruz. İşte bin. G G easy. Şöyle gidiyorsun yine. Aa. Yiyeceğim mi la? Mızrağı tutacağım. Götümü yiyeceğim mi la? Kalbimi çıkarmaya çalışıyorsun. Oha. Ne oluyor? Tuttum mızrağı, tuttum. Kafamı yiyeceğim mi? Exit level. Check back guy. Yer. Bu ne? Aa, girdim. Ne oluyor? Aa! Aa. Adam çıktı oğlum.
Ah. Adamı çıkartayım mı? Bakın eli çıktı. <laughs> Sinop Justin Bieber diyor ya Allah. Aa! <laughs> Videoyu bitirsem mi la on dakikada? Bitireyim ya videoyu. on üç dakika, on dakika olsun. Arkadaşlar bir video çekmiştim, atamadım. yirmi bir dakika olduğu için bu video bunu geçeceğim, bırakacağım. Aha! Kafayı kopardık, kafa devam. Bir şey yapacağım şöyle. Ne ara alıyor bu? Kafa gitti. Aa. Aha. Aa. Devam devam. Daha da giriyor bak. Acımasız hayat. Uf uf uf. Fasat. Abi. Oha ne girdim. Bir şey. Aa. Şu anda benim bile canım acıdı be. Bunu bitirirsem videoda bitir-, bitiriyorum. Sen ne oluyor kardeş? Bir, aa bacağım gitti. Yarışı benden önce bacağım bitirdi. Yeah. Bacağım yanıyor galiba ya böyle. Bizim aa. Oha. Aa, bağırmadı. Nazar değdi. Vallahi nazar değdi. Fen dersi işliyoruz burada. Böyle böbrekler, dalaklar. Tam bitiriyorum bu kez. Ne oluyor kardeş sana? Bu olay ne var ya arkadaşlar. Bowling'de iki kere double strike yapıp sonra sıfır yapmak gibi bir şey.
Aa, boş verin. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Haydi bay bay.